Biraz tuzlu. İstersen ben sana şu halıları göstereyim.
Ama oğlum kızımın çeyizine bakıyorum ben. Azıcık kaliteli bir şey olsun. Kayınvalidesi gün epey masraf yaptılar. Biz de altında kalmayalım.
Seyfi,
Buyur beyim.
hanım neyi beğendiyse onu ver. Sonra hamala da haber ver, evine kadar bırakıversinler.
E beyim, teyzeyi tanıyorum ben. Kocası sakat, çalışmıyor. Yani ödeyemezler halının parasını.
Parası yoksa duası var Seyfi. O adamın yerine kendini koysana.
Allah korusun beyim.
Dünya malının pek kıymeti yok. Bak düşün, şu halılar bir köşede günlerce dursa mı daha güzel? Yoksa birinin gönlünü ferahlatıp yüzünü güldürse mi güzel?
Doğru söylüyorsun beyim.
Ablam, madem bunu beğendin, Seyfi sana onu hazırlasın. Madem düğününüz var, bu da bizden size hediye olsun olur mu?
Allah razı olsun senden. Cennetlik olasın inşallah.
Allah hepimizden razı olsun. Güzel davranışın güzel karşılığı vardır bu dünyada da. Allah asıl sizin gibi analardan razı olsun.
Ee,